Sümaş Tekstil, e, sen şu anda oradasın, yönetim kurulu üyesisin.
Evet, Sümaş, Sümaş Tekstil, e, kısaca bir geçmişinden bahsederekten devam edeyim.
E, neler yapıyorsunuz orada? Olur.
seksen dokuz doksan yılında babam fakültesini bitirdikten sonra e, amcamla dediğim gibi ortak kuruyorlar. Kale içinde metrelik kumaş sataraktan başlayan serüven zamanla büyüyüp biraz toptan işine kayıyor. Halk Caddesi'nde bir dükkan tutup orada toptan iş yapmaya başlıyorlar. Ee, bu işlerin biraz tecrübe, biraz gençlik cesaretiyle üç kuruşluk sermaye ile elli kuruşluk iş yapıp çok şükür şansları yaver gidiyor. Bu ihracat alanında Türkiye'nin en önde gelen firmaların e, ikinci kalite ürünlerini alıp Türkiye'ye dağıtım görevini üstleniyorlar. Uzun bir süre bu işle ilgileniyorlar. Toptan kamyonlarca mal gelip gidiyor. Derken e, bu fabrikalar sonra bu işi kendi bünyelerine katıp kendileri yapmak istiyorlar. Sonrasında e, amcam Nihat Turgut ve babam Nuri Turgut e, ellerinde sermaye ile hani kalıyorlar. Ne yapalım, ne edelim? E, iş kesilince şöyle bir şey düşünüyorlar. O dönem için çok vizyoner bir şey olduğunu düşünüyorum. E, iki bin sekiz civarları. E, biz kendi markamızı kuralım. Kendi markamızla işimizi yapalım. E, bildiğimiz işten devam edelim. Bildiğimiz iş ne? Ev tekstili. Nevresim takımı, yastık, yorgan, uyku seti, dört mevsim set, yatak üzerine olan bütün ev tekstili ürünleri. Şimdi yeni yeni banyo grubuna girmekle beraber bizim aslı işimiz ev tekstili. Kendi işlerini kurmayı planladıktan sonra üç beş on yıllık kısa, orta, uzun vadeli planlar koyuyorlar ortaya. Şimdi dönüp baktığımızda çok şükür ki hep koyulan hedeflerin, planların önündeyiz. Güzel işler yapılmış.